Stüdyoda Mukaddes ablamın da kızı, 29 yaşındaki kızı Esin kayıp.
Evet.
Esin İstanbul'da kayboluyor. 3 Ekim'de kayıplara karışıyor. Esin de 3 çocuğu var. TikTok'ta tanıştığı Şahin'e kaçıyor.
Aynen. Aynen canım, aynen.
Ah be Mukaddes abla, sosyal medya iyi güzel hoş da yani böyle şey ne yazık ki insanlar bu sosyal medya yüzünden de böyle garip garip yollara da saplanmıyor değil yani.
Aynen. Aynen. İşte.
Çok üzülüyorum.
Birçok evlilik de yıkılıyor ya.
Yani birçok evlilik de yıkılıyor. Çok işe yarıyor. Pek çok şeyin ortaya çıkmasında da gerçekten öyle yani.
Evet.
Duyuyoruz, görüyoruz, videolar, şeyler, kullanıcılar çekiyor, atıyor ya o Kadıköy metrosundaki olay gibi mesela.
Tabii. Evet.
Mukaddes ablam, Esin yok. Esin ortalarda yok. 3 Ekim'de gidiyor.
Evet. Hiç sesi yok.
3 çocuğunu bırakıp TikTok'ta tanıştığı Şahin'e gidiyor.
Evet.
Sen biliyor muydun böyle tanıştığı Şahin'i TikTok?
Ben hocam ben anlatayım. Onun kocasını bir şey borcu falan vardır. Cuma günüdür. Ondan sonra ikisi de mutluydur o zaman. Borcunu yatmaya gittiler. Ondan sonra evet, hem resmi hem imam nikahı ikisi de var.
Bunlar resmi nikahlıydı değil mi Mukaddes abla? Aha, tam resmi nikah var.
Ondan sonra dedi ki biz Karasu'ya gidecek. Kaynanası falan orada oturuyor.
Hı hı.
Gidiyorum onun kaynanası anası yatalak anne dedi. Biz yıkıyoruz geri geliyoruz dedi. Tamam dedim, kızım nasıl istiyorsunuz öyle yapın. Kocasıyla beraber gittiler. Pazar günü saat 10'da önce Mustafa beni aradı oğlu. Anneanne dedi Muhammed sende mi dedi. Evet oğlum Muhammed yanımda dedim.
Dur Mukaddes abla ya, kafam karıştı. Benim kafa bir önceki konuda kaldı. Dur şöyle bir kafamı toparladım.
Heh.
Şimdi Esin 29 yaşında.
Heh. Evet.
Bu ne zaman evleniyor şeyle, İbrahim'le, eşiyle?
12 sene oldu.
12 yıl önce.
Evet 12 yıl bunu severek evlendiler.
Severek mi evlendiler?
Hiçbir sorunları yoktur onları.
12 yıl boyunca yani ilişkileri nasıldı?
4-5 sene kadar güzel geçti. Ondan sonra ufak tefek kocasını borçları orada burada çıkınca kız huzursuz oldu. İddia
İbrahim'in niye borçları var? Ha,
Evet.
Ha.
şans oyunları mı oynuyordu?
Evet o da işte o yüzden işte de çıktı. Şans belediyede çalıştı işinde çıkmıştır.
Ne iş yapıyordu İbrahim? Aa, hangi belediyede çalışıyordu?
Ha, gitmiş ondan sonra Cuma Üsküdar Belediyesi. Benim eşim onu koymuştur oraya. Mutlu yani.
Üsküdar Belediyesi'nde kaç yıldır çalışıyordu ve ne olarak?
Orada 12 senedir çalışıyor o da.
Aa, iyi.
Tazminatı falan aldı orada.
Ya çıkardılar artık, belediye çıkardı.
Hani kendi istifanı verdi çıktı.
İyi, tazminatını
O
Tazminat almak
vermişler.
tazminatı alsın diye borçlarımı ödeyeyim.
tazminat almak tabii borçlarını ödeyecek.
Ha.
Ama borcunu falan anne, Esin de diyor anne ben şans verdim kocama diyor.
Ha.
Ondan sonra bu borçlarımızı ödüyoruz diyor.
Tamam.
Ondan sonra hayatıma devam ediyorum.
Borçları kapattılar mı?
Borçları kimi kapattı kimi de kaldı. Onlar daha biliyor.
Tamam, tamam.
Ondan sonra
10, 8 ve 3 yaşlarında 3 çocuğu var.
Evet, üç tane çocuğu.
Esin ve İbrahim'in.
İki, oğlu maşallah delikanlı olmuş burama geliyor da.
Hı hı.
Ondan sonra kızıyla gidiyor.
Hı hı.
O Ekim'in 3'ünde kızıyla beraber 3,5 yaşında kızı var. Kızıyla beraber gidiyor.
Nereden gidiyor?
Sakarya'da gidiyor. Sakarya kaynanası orada oturuyor.
Niye bunlar Sakarya'da ne işi vardı?
Onlar misafirliğe oraya gittiler. Cuma günü
Ha.
Misafirlerdi.
gittiler.
Ailece.
Ailece kocasıyla beraber gitti. İki çocuğu.
Kaynananın evinden mi kaçıyor?
Evet, kaynananın yanında orada kaçıyorlar. Sağda kaynana o yatıyor, kaynanasına mesaj yazıyor.
Nasıl kaçıyor kızıyla?
Ben artık gidiyorum, artık ne yap?
Ay Mukaddes abla, şimdi 3 çocuk, kocası İbrahim hep beraber diyorlar ki hadi Sakarya'ya kayınvalidemizin...
İki çocuğu İstanbul'da bırakıyorlar. Bir kızıyla kocası Sakarya.
İki çocuğa kim bakıyor?
Bir tane ben baktım, bir tane de halasında bırakmıştı.
Niye iki çocuğu bırakıyorlar Sakarya'ya götürmüyorlar?
Onları bir tane bana bıraktı, biz gidip geliyoruz diye. Korona falan vardı.
Ha, kalabalık gitmeyelim mi dediler.
Ha, kalabalık gitmeyelim, korona falan var dedi.
Ha, onları ufağı aldı.
Hep gidip geliyorlardı. Onlar hep gidip geliyorlardı yani oraya.
Tamam, ufak çocuğu aldılar gittiler.
Ha, ufak çocuğu aldılar gittiler. Sabah Ekim'in 3'ün sabah 9'unda evi terk ediyor. Çocuğunla beraber gidiyor.
Peki yani hissettirmeden sessiz sedasız mı gidiyor yoksa evde bir kavga kıyamet mi çıkıyor?
Ses onu bilmiyorum. Ben şimdi onu orada yaşamadığım için onu bilmiyorum. Kocasına sorasaydı bir şey yok diye.
İbrahim bir şey demedi mi sana?
Ha, onda beni arıyorlar. Anne diyor Muhammed sende. Ben dedim bende Muhammed. Ondan sonra Esin kaçmış yok dedi. Dedim ne oldu dedi, valla Esin yok ortada. Ekim'in 3'ünde beri ne sesi duydum ne biliyorum nerede bu kız.
Yahu bu kadının gittiğini kayınvalideye görmemiş mi?
Görmemiş herhalde. Onlar görmemiş. Sabah erken almış görmemiş.
Çocuk da gitmiş mi?
Allah Allah. Peki TikTok'ta tanıştı.
3,5 yaşında.
Evet çocuğu
Çocuğu da almış bak.
Evet, ufak kızı alıp gidiyor. Peki bir şey söyleyeceğim. TikTok sen görür müydün kızın hep sosyal medyada mı vakit geçirirdi?
Benim kızım 9 aydır doğru dürüst bana gelmiyordu. Bana 4-5 sefer geldi ya gelmedi. Kocasının borcu çıktı. Bu daha 9 aydır hiç benimle görüşmedi doğru dürüst.
Ya sen de bu Şahin'i falan da tanımıyorsun.
Yok, bir hiç tanımıyorum.
TikTok
Kocası şeyini görüyor, mesajını falan görüyor. Daha kaçmadan önce o kocası TikTok'tan mesajını falan görüyor.
kim görüyor mesajı? Ha, İbrahim mi görmüş mesajı?
Evet, İbrahim görüyor, mesajı görüyor.
Neymiş mesajda, ne yazıyor mu?
Canım her ne demiş o biliyor, ben bilmiyorum herhalde.
Hatta mı İbrahim?